Merhabalar. Bugünkü konu başlığımız Sezar'ın Hakkı Sezar'a. Yazar mı, çevirmen mi, yoksa yayınevi mi? Açıkçası bu konu başlığı hakkında ben çokça düşünüyordum. Yani çevirmenlerle ilgili bir yayın yapmak çok istiyordum. Fakat başlığı bulmak gerçekten çok zorlayıcıydı benim açımdan. Ve değerli çevirmen Süha Demirel'e bir sormak istedim. O ne düşünür diye. Sağ olsun bana böyle bir başlık hediye etti. Buradan kendisine teşekkürlerimi de belirteyim. Evet, yazar mı, çevirmen mi, yoksa yayınevi mi daha önemli? Bunu bugün bu konu hakkında sizlerle konuşmak istiyorum. Çünkü farklı farklı düşünceler ortaya çıkabiliyor. Kimisi çeviri yayınları, yayınevleri üstünden giderek okuyan arkadaşlarımız var. Yani yayın evine çok fazla değer atfeden arkadaşlarımız bulunuyor, okur arkadaşlarımız içerisinde. Bunu biliyorum. O yüzden ben bugün bu yayını yapmak istedim. Çevirmenlerin ne kadar önemli olduğunu neredeyse her böyle edebiyat sohbetinde ifade ediyorum ama bugün de sırf buna özel bir yayın yapmak istedim açıkçası. Şimdi yazar tabii ki önemli. Yazar o eseri yazdı. İşte Joyce Ulysses'i yazdı. Musil Niteliksiz Adam'ı yazdı. Proust Kayıp Zamanın İzinde serisini 7 cildi yazdı. Bunlar tabii çok önemli. Ama ya çevrilmeseydi? Hiç bu aklımıza geliyor mu? Evet, yani kendi orijinal dillerine çok vakıfsanız bu eserleri belki orijinal dilinden okuyabilen arkadaşlarımız vardır. Ama genel için böyle bir imkan yok. Bu kadar yabancı dilde bu kadar yetkin arkadaş insan sayısı çok az ülkemizde. Ya çevrilmeseydi bu eserler? O yüzden çevirmenler çok önemli. Çevirmenlerin yaptığı iş gerçekten çok kıymetli. Çevirmenler bir başka dilde yazılmış kitabı kendi dilinde yeniden üretiyorlar aslında. Yani o dilde yapılmış, edebi olarak yapılmış bütün anlatım şekillerini, hareketleri, yapılan anlatım tarzı, üslubu yeni baştan kendi dilinde, yani Türkçe'de ve Türkçenin kelime imkanları dahilinde yeniden bir üretim yapıyorlar. O yüzden çeviri kısmı, çevirmen kısmı gerçekten çok önemli. Ondan dolayı yayınevi mi, çevirmen mi kısmına bir odaklanmak istiyorum. Yani yazar kısmını böyle geçeceğim. Yani evet, yazar çok önemli. Çok tabii güzel kitaplar yazdılar. Onlar o kitapları yazmasa biz bunları okuyamazdık. Ama ya çevirmen olmasaydı? Çevirmen çok önemli.
Şimdi büyük bir çoğunluğumuzda şunu fark ediyorum ben. Genç arkadaşlarımızda da var. Bazen yaşı benim gibi daha ileride olup da açıkçası bir nevi takıntıya dönüştürmüş arkadaşlarımız da var. İşte Hasan Ali Yücel dizisi bende olmalı. Bütün ciltlerini ben almalıyım. İşte Yapı Kredi Kazım Taşkent serisinin bütün kitapları bende olmalı gibi olayı takıntı noktasına döndüren arkadaşlarımızın ben olduğunu da görüyorum. Arkadaşlar, önemli olan çevirmen, yayınevi değil. Bunu unutmayalım lütfen. Yani yayın evlerinin tabii ki bir hani kaliteli bir yayınevi, işin editoryal kısmında, işte dizgi kısmında tabii ki bunların önemi var. Yayınevi bir anlamda bizle kitap arasında bir aracılık görevini yapıyor. Fakat iyi bir çevirmen çevirmediği sürece, çevirmen güzel bir çeviri yapmadığı sürece, iyi bir çeviri yapmadığı sürece, yani yayın evinin burada bir gerçekten anlamı manası kalmıyor. O yüzden ciddi hayal kırıklıklarına uğruyorsunuz. Yani X bir yayın evinden okuyorsunuz, ona çok alışmışsınız. Bir işte klasik çevirisi okuyorsunuz ama ya işte ben aslında o kadar da zevk alamadım. İşte yani yayın evine takıldığın için o zevki alamadın. Yayın evine takılmasan, çevirmeni takip etsen bu sorunu yaşamayacaksın. Özellikle bu klasiklerde çok yaşanan bir problemdir. Başka eserlerin çevrilmesinde de benzer problemler vardır ama hani bu sorun daha çok klasiklerde yaşanır. Mesela şöyle diyen arkadaşlarımız var. Ya işte iletişim çok iyi, iletişimimi çevirilerde iletişim okuyorum ben. Ya iletişim yayınları hani bir çevirmene çevirtmiyor ki kitapları. Diyelim Rusça için söylüyorum ya Fransızca için söylüyorum. Yani birden çok çevirmen çeviriyor. Hangisi? Hangisi daha iyi? Hangisini beğendin gerçek manada? Ya işte iletişim iyi bir yayın evidir. İyi bir yayınevi olduğu için tamam ben oradan okumaya devam edeyim. Öyle değil işte. Mesela Rusça çevirilerde. Nihal Yalazatoğlu hangi yayın evindeyse ben onu okurum. Net yani. Yani Nihal Yalazatalu'yu çevirdiği kitaplar Rusça çeviriden Türkçe'de en iyilerinden bir tanesi. İşte Hasan Ali Ediz var, Mazlum Beyhan var. Yani Mazlum Beyhan İş Bankası'na çevirdiyse İş Bankası'na okuyorum. Yordam'a çevirdiyse Yordam'a okurum. Yani takılmayın bu işte Hasan Ali Yücel klasikleri, işte Yapı Kredi'nin klasikleri, dizilere, böyle dizilere takılmayın lütfen. Yani İş Bankası'ndaki her çeviride muhteşem diye olacak diye bir şey yok. Olmuyor da zaten.
İşte Rusça çeviriler mesela Ergin Altay olayı var. Yani ben Ergin Altay'dan da bir merak edip bir çeviri okudum. İşte Mirgorod Öyküleri, Gogol'un. Yani Mazlum Beyhan'la kıyasladığımda, Nihal Yalazatalu'yla kıyasladığımda daha seviye olarak ben lezzet alamıyorum. Yani kötü çevirme asla değil. Bence güzel çeviriler. Fakat ben o edebi lezzeti bir Nihal Yalazatalu'yu çevirmiş kadar veya Mazlum Beyhan çevirmiş kadar alamıyorum Ergin Altay çevirilerinde. Ne oldu şimdi? İletişimi okuyordunuz. Yani yayın evinin ne kadar önemsiz, yani bu anlamda önemsiz olduğunu Ergin Altay ismi çok önemlidir bence. Ergin Altay'ın İş Bankası'nda da çevirisi var. Can Yayınları'nda da çevirisi var. İletişim'de de çevirisi var. Hangi yayınevi? Ergin Altay çevirilerini çok seviyorsanız işte Can Yayınları'ndayken Can Yayınları'ndan okursunuz. İş İletişim'deyken İletişim'i okursunuz. İş Bankası'ndayken İş Bankası'nı okursunuz. Ama benim gibi Ergin Altay'dan çok haz etmeyen bir okursanız şimdi iletişime takip ediyorsanız geçmiş olsun. Çoğu çevirisi Ergin Altay çevirisi iletişim yayınlarından çıkan gibi. Yani böyle örnekleri çoğaltabiliriz. Bu arada çevirmen sevgisi de farklı farklıdır. Ben mesela Ulysses'in Nevzat Alpmen çevirisini çok haz ederek okumadım okuduğum dönemde. Ama o çeviriyi çok çok seven, böyle bayıla bayıla okuyan arkadaşlarım da var. Onu da biliyorum. Yani işte bu isimler de o yüzden yani Ergin Altay, Mazlum Beyhan isimlerini ortaya atarken de bu yüzden atıyorum. Yani ben Ergin Altay çevirisinde o kadar lezzet almıyorum. Ama işte Ekşi Sözlük'te yorumlar da okursunuz. Kimisi çok da beğeniyor. Şimdi bu biraz kişinin çeviriye olan yaklaşımıyla da ilgili. Kimisi yazar orijinalliğine ne yaptıysa birebir, yani onun gibi Türkçe'ye çevrilmesi ve çok yazara sadık kalınmasını istiyor. Bir de benim gibi okurlar var. Bense yazar kendi dilinde ne yaptıysa bizim dilde de bizim dilin imkanlarıyla aynısının yapılmasını ve edebi manada da lezzetli bir dilin ortaya çıkarılmasını ben tercih ediyorum. O yüzden benim çevirilere ve çevirmenlere bakışım başka okurlardan bu anlamda biraz ayrılabiliyor, farklı olabiliyor. Yani ben yazara illa sadık kalınacak diye daha edebi anlamda daha düz bir çeviri yapılmasına ben çok açıkçası hoşlanmıyorum. Bunu çok seven okurlar da var. O yüzden birazcık burada yani tarz farkı da oluşabiliyor. Ama bu yayının bugün için önemli olan kısmı şu. Çevirmen önemli arkadaşlar. Yayınevi değil. Çevirmen önemli. Bunu unutmayın. Yani o yüzden çevirmen önemli olduğu için O bazı iyi çeviriler var. Bugün maalesef yayınlanmayan. İşte Teneke Trampet örneği. İşte Kamuran Şipal çevirisi, Günter Grass'ın Teneke Trampet kitabı. İşte en son Gendaş yayınlarında kaldı. Şu an piyasada Akıl Çelen kitaplar yayını var. Fikret Çalışlar çevirisi var. Ama ne yapın edin? Kamuran Şipal çevirisinden okuyun. Yani eski çeviriler var. Yayınevi çok da önemli değil. O eski çevirileri de bulup okuyun. Yani takılmayın bir yayın evinin. Ben Can Yayınları'nı çok seviyorum. Kütüphanemde duruyor. Şeyleri de güzel. Kapakları da güzel. O yüzden ben Can Yayınları alıyorum. Yok böyle bir şey. Yani nitelikli okur olacağım diyorsanız, yani iyi edebiyat okuyacağım diyorsanız çeviri çok kıymetli bir durum. O yüzden hangi çeviriden okuduğunuz çok çok önemli. Hangi çevirmen çevirmiş, nasıl çevirmiş, ya o çeviriyle ilgili yorumlar nedir? Eleştirmenlerin yaptığı yorumlar nedir? Çevirmen kendi çevirisiyle ilgili neler söylemiş örneğin. Çünkü bazı büyük çevirilerde böyle söyleşiler de oluyor. Bunları da okuyabilirsiniz. Yani bunlar hakikaten çok kıymetli. Ben işte biliyorsunuz hep Fuat Seviimay ismini çok söylüyorum. Neden çok söylüyorum? Fuat Seviimay Joyce'un kendinde yaptıklarını Türkçe'de yapmaya çalışan bir çevirmen. Mesela çok farklı bir çevirmen. Yine işte Cemal Yardımcı mesela. Perek'in Kayboluş kitabını Türkçe'ye çevirebildi. Bakın çevirdi mi? Çevirebildi. Çünkü E harfi yok. E harfi olmadan çevrilmesi gerekiyor Türkçe'ye. Öyle bir zorunluluk var kitabın çevrilmesiyle ilgili. Adam kendi dilinde de E harfi kullanmamış, çevirirken de E harfi kullanılmamasını istiyor. Yani Cemal Yardımcı, tebrik ediyorum kendisini, Kayboluş gibi bir kitabı Türkçe'ye çevirebildi. Fuat Seviimay, Joyce'un 17 yıl uğraştığı, 50 farklı dilden kelime koyduğu kitabını diyeyim, roman da değil o Finnegan'ın Uyanması, kitabını Finnegan Wakes'i, Finnegan'ın Uyanması adıyla Türkçe'ye tam metin olarak çevirebildi. Sami Türk'e teşekkür ediyorum. Niteliksiz Adam'ın 4 cildini Ahmet Cemal 2 cildini çevirebilmişti. Sami Türk 4 cildini çevirdi. Evet, çeviriyle ilgili bence kullanılan kelimelerle ilgili belki bazı eskimiş kelimeleri kullandığından biraz sorunlar var. Ama ne olursa olsun ben çeviri için kendisine teşekkür ediyorum. Bunlar çok önemli. Yani Roza Akmen iyi ki Kayıp Zamanın İzinde serisini 7 cildini birden çevirmiş yani. Ki okuyabildik. O yüzden çevirmenler önemli. Yani Roza Akmen Yapı Kredi'den çevirmiş işte Kayıp Zamanın İzinde serisini, oradan okuduk. Yani yarın gün işler değişir. Roza Akmen başka yayın evindedir. Ben oradan okurum yani.
O yüzden hani çevirmen önemli burada. Yayın evine bu kadar önem atfetmeyin. Çok fazla önem atfediyoruz. Onu fark ediyorum ben. İşte kapak görsellerine takılıyoruz. Bu dizi olayına çok takılıyoruz. Ya var yani arkadaşlarımla görüyorum Hasan Ali Yücel, yani kütüphanenin bir kısmı Hasan Ali Yücel'den oluşabiliyor. Tabii ki orada da o dizide çok kıymetli çeviriler var. Yani işte Nihal Yalazı Talu, Mazlum Beyhan gibi dediğim isimler Hasan Ali Yücel klasiklerinin içerisinde var. Yani bunlar önemli çevirmenler ve Hasan Ali Yücel klasikleri içinden gerçekten çok özel çeviriler var. Ama her çevirisi de aynı değil ki. Yani her çeviri aynı değil. O yüzden hani çevirmene dikkat edelim. Ve iyi çevirmen neredeyse o yayın evinden kitabı okuyalım. Yani bir yere takılıp kalmak birazcık bana amiyane tabirle bir at gözlüğü takmak gibi geliyor. Yani ben Can Yayınları'nı çok seviyorum. Can Yayınları da iyi bir yayın. Evet, çok iyi bir yayınevi. Okey. Doğru yani bu. İyi bir yayınevi olduğu gerçeği değişmiyor. Fakat her çeviri en iyi çeviri olmayabiliyor. Can Yayınları'ndan, Yapı Kredi'den, İletişim'den, İş Bankası'ndan hepsini saydık büyük yayın evlerine. Yani daha da işte Kırmızı Kedi var, işte Everest, Alfa, yani bir sürü büyük yayınevi var. Geçmişte kalan, geçmişin bu yayın yapmıştım, geçmişin yayın evleri var. İşte Cem, işte Engin Yayıncılık, işte Varlık Yayınları, Gendaş. Bunlarda kalan çok da iyi çeviriler var. Bugüne günümüze taşınmamış. Mesela bu çevirilerden de okuyabilirsiniz. O yüzden bu yayın evine bu kadar önem atfetme kısmını lütfen rica ediyorum. Bugünkü yayınımızın da temel nedeni bu zaten. Bu çok fazla önem atfetme kısmını bırakalım. Yayınevleri tabii ki kıymetli, tabii ki önemli. İşte kapak görseli önemli, işte bir dizi yapmaları önemli. Belki işte dizgisi, işte editoryalden geçişi, bütün bunlar tabii ki önemli konular. Önemsiz demiyorum. İşte kitabın sayfalarının kalitesi, bunlar tabii ki kıymetli. Ama yani en önemli kısım bu değil ki. En önemli kısım içerik. Yabancı bir dilde çevrilen eserde de tabii ki önemli kısım çeviriyi yapan kişinin çevirdiği eser. Yani orijinalini okuyamayacağımıza göre bize sunulan eser önemli. Yoksa yani işte yayınevi kapağı harika yapmış. Çeviri kötü, ne yapacağız? Ne yapacağız yani? İşte en iyi baskı kalitesini kullanmış, en iyi kağıt kalitesi kullanmış. Tamam, çok güzel. Ama çeviri o kadar iyi değil. Ne olacak? O yüzden bunu tabii ki birden çok çevirisi olan kitaplar için söylüyorum.
Yani günümüzde tek bir çevirisi olan bir kitap için söyleyebilecek bir şey yok. Yani orada bir çeviriye mecbursunuz. Orada artık hangi kalitede çevrildiyse ona mecbursunuz. Ama birden çok çevirisi yapılmışsa lütfen araştırın. Şu da oluyor. Günümüzde işte bir yayınevi haklarını almış yazarın ve kitabın işte bir çeviri yapılmış. Fakat eski çevirisi var. Ve eski çevirisi emin olun daha da iyi. Yani karşılaştırma yaptığınızda. Biz tabii işte şu an satılan o kitap olduğu için, yani o yayın evinden satıldığı için sadece o çeviriden okumaya devam ediyoruz. Okumayın demiyorum, okuyun ama eski çeviriyi de okuyun. Bir karşılaştırma yapın. Çeviri karşılaştırmaları kıymetlidir, değerlidir. Eğer bir kitabı sevdiyseniz, bir yazarı okumaktan hoşlandıysanız, o kitabı okumaktan hoşlandıysanız çeviri karşılaştırması yapmanız da size hem kitapla ilgili hem yazarla ilgili daha da güzel bir lezzet sunacaktır. Çünkü her bir çevirmenin yaptığı çeviri farklı farklıdır. Ve her birinin kendi işte dile bakışından, çeviriye bakışından kaynaklanan farklılıklar mevcuttur. Bu da ayrı ayrı lezzetler bizlere tanır, verir. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden bir kitabı farklı farklı çevirilerden okumak da çok lezzetli ve kıymetli bir olaydır. Bu hani dün işte 2 gün önce konuşmuştuk. Kitaplar nasıl hafızamızda kalır? Kitapların hafızamızda kalmasının bir yolu da zorlandığımız, okumakta zorlandığımız, hani biraz daha fazla okuma isteyen kitapları birden çok varsa tabii birden çok çeviriden okumaktır. İşte en güzel örnek Ulysses. Yani arkamda 3 tane çevirisi var, görüyorsunuz zaten. Yani o işte o 3 çevirmenin de yaptığı, dilde yaptığı başka başka şeyler var. O 3 çevirmenin de yaptığı farklılıklar var. Onları yakalamak, onları okumak hem kitabın hafızamda daha çok yer etmesini, kalmasını sağlıyor. Hem de her birinden ayrı ayrı lezzet alıyorum. Çünkü her bir çevirmen farklı bir üslup kullanmış. Bu da hem bizim dilimizin güzelliği, dil bize bu olanakları sağlamış, bu çevirmenler bunları kullanmış. Hem de okur olarak aldığımız edebi tadı artırıyor. O yüzden son olarak söyleyeceklerim, rica ediyorum, yayın evlerine takılı kalmayın. Önemli olan, kıymetli olan, bugün maalesef ülkemizde değerleri de az veriliyor, çevirmenler. Hepsi birbirinden kıymetli benim gözümde. Hepsi de eminim ki çok güzel işler yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar imkanlar doğrultusunda. O yüzden çevirmenler bu anlamda bence gerçekten çok kıymetliler. Yaptığı hepsinin işleri ayrı ayrı kıymetli. Bazısını çok seviyoruz, bazısını daha az seviyoruz belki ama hepsinin yaptığı iş bence çok kıymetli. O yüzden çevirmenlere önem verelim. Yabancı eserlerin okunması kısmında yayın evlerine ne olursunuz biraz daha az önem verelim diyorum.
Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşçakalın.